Süper Loto formülüne hoş geldiniz. Süper Loto çekilişinde çıkan rakamlar 8, 14, 15, 20, 27, 37. Geçenki şeyinde çekilişte formül vermemiştik ama biz yine bir çözümlülük yapalım dedik yine de. Bunun geçen gün tahmin vermedik çünkü pazar günü belki kimse oynayamaz diye tahmin vermemiştik ama biz çözümlülük yine de yapalım dedik. Ve biz de zaten oynadığımızda 3 tane sayı yakalamıştık. Bakın 8, 14 ve 20. 35, 37 demiş olsaydık burada 4 yakalamış olacaktık. Diğerlerinde de zaten hiçbir şey yok. Tarih burada zaten gördüğünüz gibi birinci ayın 3'ü gördüğünüz gibi. Şu an yine 1 yazmışlar no. 1 çekilişi yeni şey olduğu için, yeni yıla girdiğimiz için öyle başlatmışlar artık. Gördüğünüz gibi 8 ve 14 ve 20'yi bilmiştik. 35'i de 37 yazmış olsaydık 4 sayıyı bilecektik. İkramiye sonuçları zaten siteye şu anda yansımıyor zaten. Şu an kaç kişi 6 bildi bilmiyoruz. Şu anda bilgimiz yok. 3 bilene ne kadar verdiğini onu da bilmiyoruz. 3 tane sayı yine de bilmişik. Yine de biz sizlere bu çözümlülüğünü yine de yapacağız yani. Geçen tahmin vermemiştik çünkü. Pazar günü kimse oynayamaz diye. Biz kendimiz kupon yapmıştık zaten. Yine de buradan. Bakın arkadaşlar şimdi 8 sayısı nasıl denk gelmiş? 18'den 10. 18'den 10 çıkınca 8 sayısı kalıyor bakın. Böyle çapraz denk gelmiş. 8 sayısı. Gelelim burada 14 sayısına. 18'den 4. 18'den 4 çıkınca 14 bakın. 14 şifrenin içinde var zaten gördüğünüz gibi. Gelelim burada 15 sayısına. 10, 5 daha 15. 10 burada gördüğünüz gibi. 5 daha 15. Böyle bir toplama şekli denk gelmiş. Gelelim burada 20 sayısına. 56'dan 36 çıkınca bakın. 56'dan 36 çıkınca 20 sayısı bakın. 20 sayısı gördüğünüz gibi şifrenin içinde bile var gördüğünüz gibi. Gelelim burada 27 sayısına. 23, 4 daha 27. 23 burada gördüğünüz gibi. 4 daha 27 bakın. Böyle bir toplama şekli denk gelmiş. Gelelim 37 rakamına. 23, 10 daha 33, 4 daha 37. 23, 10 daha 33, 4 daha 37 böylemesine toplama şekli denk gelmiş. 3 tane sayıyı biz daha ilk onda gördüğünüz gibi bilmişik burada. Çünkü pazar günü çoğu kişi oynayamaz diye çekmedik şeyini ama biz kendimiz yaparken tabii ki şeyini çizdik buradaki formülü. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi 8'i, 14'ü, 20'yi doğru tahmin etmişik. 35'i de keşke 37 rakam demiş olsaydık. 2 rakamla 4'ü kaçırmış olduk burada da. Şimdi gelelim Bakın yazmayın şekli bile tek sistem yapmıştım ben o zaman. Ve yazmayın şekli de %100'dü. Birinci sayıya 6 ile rakam yazmamıştım ben de. 8 çıkmış zaten. İkinci rakama da ben 2 ile rakam yazmamıştım. 14 çıkmış. Üçüncü rakama da 7 ile rakam yazmamıştım. 15 çıkmış. Ve dördüncü rakama da 4 ile rakam yazmamıştım ben. 20 çıkmış. Beşinci sayıya da yine 4 ile rakam koymamıştım yine. 27 rakamı çıkmış ve son rakama da 4 ile rakam yazmamıştık biz burada kendimiz oynarken. Gördüğünüz gibi 37 rakamı çıkmış gördüğünüz gibi. Çünkü tahmin yapmadık. Kimse şey yapamaz, yatıramaz diye videoyu çekmemiştik. Şimdi gelelim yeni formülüze. Evet arkadaşlar, yeni formülümüzü yaptık. Çıkardığımız sayılar 4, 18, 21, 37, 40, 50, 6, 14, 28, 32, 38, 41, 14, 17, 18, 26, 34 ve 42. 3 tane tahmin yaptık. Şimdi gelelim yazmayın şekline. 2 tane yazmayın şekli koyduk. Birinci sayıya 2 ve 9 değil rakam yazmayın. 2 veya 9'u koymayın demek istiyoruz birinci rakama. Veya 10'luktan başlıyorsan 12 rakamını yazma. İkinci sayıya 6 ve 0. İkinci sayıya gelince 6 ve 0 dediğimizde buraya küçük sayı koyuyorsan 6 koyma. Sıfırdan dediğimizde de 10 sayısı koyma. Üçüncü sıraya 5 ve 7. Üçüncü sırada 5 ve 7. Üçüncü sırada diyelim ki 10'luktan oynuyorsan 15 veya 17 yazma ve 20'likten oynuyorsan da 25 ile 27 koyma. Üçüncü sıraya. Dördüncü sıraya 0, 5. Dördüncü sıraya geldiğinde 0 ile rakam örneğin 20 yazma. 30'u koyma buraya. Veya 5 ile rakam 25 koyma. Veya 30'luktan oynuyorsan 35 rakamı koyma. Beşinci sayıya 3, 1. Beşinci sayıya 3, 1 dediğimizde buraya diyelim ki 23'ü, 33'ü veya 43'ü koyma. Bir rakamda örneğin 40'lıktan yazıyorsan 41 veya 43'ü koyma veya 31 rakamını koyma. Son rakamda 3, 6. Son rakama geldiğinde 53 veya 56'yı son rakama yazma. Veya 43 yazma veya 46 da yazma. Şu anda sistem o şekilde gözüküyor. Biz de ona göre yaptık. Ve burada sistem şekillerine göre 3 tanesini seçerek yaptık. Siz de buradaki sistem türlerine göre oynamanızı öneriyoruz yani. Oradaki sistemlere göre yapmanızı öneriyoruz. Çünkü biz geçen hafta tahmin şey yapmadık. Kimse oynamaz diye çünkü pazar günü, ama biz yine de oynamıştık.
İşte arkadaşlar burada genellikle böyle çapraz toplama şekilleri ve çapraz çıkma şekilleri denk geliyor. Bazen gördüğünüz gibi şifrenin içinde bile gördüğünüz gibi iki tane sayı bile şifrenin içinde vardı. Bakın burada sayılar gördüğünüz gibi 14 sayısı şifrenin içinde var. 20 sayısı gördüğünüz gibi şifrenin içinde var gördüğünüz gibi. Bakın şifrenin içindeki sayılar tutabiliyor gördüğünüz gibi bazen. İşte biz bunu anlatmaya çalışıyoruz. Genellikle şifrenin içindeki sayılar bazen 2 tane tutuyor, bazen 3 tane bile tutabiliyor. Şimdi gelelim. Burada eğer bir tane şu olarak sistemden gösterelim sizlere nasıl oynayacağınıza dair bir tanesini sizlere hem örnek olarak sunacağız. Nasıl yapılacağını ve nasıl toplama şekli yapacağınıza dair. Diyelim ki bu sistemden oynuyorsun. Bir ne demek? Bakın bunu bazı kişiler hala anlayamayanlar da var. Bir ne demek? 1'den 9'a kadar bir rakam oluştu demek. Bunun anlaşılacak hiçbir tarafı yok ama bazı kişiler hala anlayamıyor. 1'den 9'a kadar bir sayı yani. İstediğin yerden çıkma şekli yapıp küçük sayıyı çıkartabilirsin yani. Örnek verelim. 8'den 1 çıkınca 7. 7'yi ben yazabilir miyim? Birinci rakama. Yazabilirsin bakın. 2 ve 9 değil rakam yazma değilmiş. Geleceksin buradan 10'luktan. 10'dan 19'a kadar bir sayı. Herhangi bir yerden şey yapabilirsin. Diyelim ki örneğin 14, 5 daha 19. 19 rakamın ikinci sayıya yazsam olur mu? Olur. 0 veya 6 ile rakam yazma değilmiş. Geleceksin buradan 20'likten. 20'den 29'a kadar bir sayı. Örneğin 20, 5 daha 25. 25'i ben 3. rakama yazsam olur mu? Olmaz. Bakın 5 rakam denk gelmiş oluyor. Başka bir sayı oluştur o zaman. 21 daha 21. 21 yazsam olur mu? Olur. 27 veya 25 yazamazsınız. Şu anda sistem o şekilde gözüküyor. Geleceksin buradan 30'luktan bu sıra. 30'dan 39'a kadar bir sayı. Örneğin 29, 10 daha 39. 39'u ben yazabilir miyim? Yazabilirsiniz. 30 veya 35 yazamazsınız. Geleceksin buradan 40'tan. 40'tan da 49'a kadar bir sayı. Örnek verelim. Diyelim ki örneğin 37, 10 daha 47. 47 sayısını ben yazsam olur mu 5. sıraya? Yazabilirsin. 3 ve 1 ile ilgili rakam yazma demiş. Yani 43 veya 41 koyma göstermiş. Geleceksin buradan 50'likten. 50'den 59'a kadar bir sayı oluşturacaksın. Diyelim ki örneğin 37 ile Diyelim ki örneğin 37 ile 14 topladık. 37, 47, 48, 49, 50, 51. 51 yapıyor. Diyelim ki bakın buradan toplama şekli yaptınız. 14 sayısıyla 51 sayısını örneğin yazabilirsiniz. Bakın bu şekillerle yapmanızı öneriyoruz ve buradaki dediğimiz gibi sistem şekillerine göre yapmanızı da öneriyoruz yani. Ve buradaki yazmayın şeklini bozmadan bakın gördünüz mü? Geçen hafta şeyinde ben tek yayında yapmıştım. Tek sistemde de gördüğünüz gibi %100 tutmuştu buradakisi gördüğünüz gibi. İşte bu da bize hem biraz daha sayı bulma şansımızı daha çok artırmış oluyor. Böyle çapraz toplama denk geliyor. Bazen böyle çapraz çıkma denk geliyor. Bazen bu şifrenin içindeki sayılar bile tutabiliyor bazen gördüğünüz gibi. İşte bazen de siz ne yapacaksınız? Böylemesine çapraz toplama yapacaksın. 14 veya 7 toplama veya 15, 10 daha 25 böylemesine çapraz toplamalar veya 27, 10 daha pardon 37, 10 daha çıkma 27 böylemesine veya toplama 37, 10 daha 47, 29, 20 daha 49 böylemesine. Bakın böylemesine çapraz toplama şekilleri yapın. Veya 15, 7 daha böylemesine çapraz toplama şekli denk geliyor. Bazen 14, 5 daha 19 böyle denk geliyor. 8, 1 daha 9 bazen çıkma denk geliyor. 8, 1 daha 7 veya yeri geliyor 5, 1 daha 6 böyle toplama şekli denk geliyor. Yeri geliyor bu şifrenin içindeki sayı denk gelebiliyor. Veya bazen de bu şifreyle 8, 7 daha böylemesine çapraz toplama denk geliyor. Yani biz burada onları göstermeye çalışalım dedim yani genellikle. Çünkü ne türlü toplama şekilleri denk geliyor onları sizlere göstermeye çalışıyoruz. Bazen oluyor ki bu 27, 5 böylemesine çıkma denk gelebiliyor. Bazen de toplama. Bazen de uzun çapraz toplama da denk geliyor veya çıkma bakın. 8'de diyelim örneğin 29. Böylemesine toplama şekli denk geliyor. Yani böyle 6'sı birden alt alta toplama şekli, çıkartma şekli 6'sı birden denk gelmiyor. En fazla 1 veya 2 tane. O da çok nadir. Genellikle hep böyle ya çapraz denk geliyor veya 14, 5 daha 19 böylemesine denk geliyor. Bazen 15, 7 daha böylemesine denk geliyor. Yeri geliyor 10, 7 daha 17 böyle toplamalar denk geliyor. Veya 29, 7 böyle toplama şekilleri denk geliyor. Bazen de böylemesine 6 ile 29 böylemesine toplama şekli denk geliyor. Uzun böyle. Bazen de 37'den 6 böylemesine uzun çapraz çıkma şekilleri denk geliyor. Yani bu şekillerle yapmanızı yani böyle yaparak toplama şekli veya çıkartma şekli yaparak ve buradaki yazmayın şeklini bozmayacak şekilde burada sayı oluştururken veya sayıları değiştirirken genellikle buradaki yazmayın şekline bakmanızı tabii ki öneriyoruz. İlk başta buradaki yazmayın şekli tablosuna uyarsanız hem sayı bulma şansınızı daha çok artıracaksınız ve toplama şekli yaparken doğru toplama şekli belki yaparsınız. Belki 3 tane sayı tutturursunuz, belki de 4 tane. İşte bizim oynadığımız sayılar bazen birer ikişer rakamlar kaçmış oluyor bazen. Bazen de ikişer birer rakam fazla yazmış oluyoruz veya bir sayı eksik veya iki sayı fazla yazmış oluyoruz.
Size ne yapacaksınız burada? İki tane sayıyı sadece sabit bırakarak her iki tane sayıyı burada iki tane bırakacağınız sayılar size bağlı. İki tanesini aynı bırakmaya çalışacaksın. Her üç oynadığımız sayıların içinden iki tanesini sadece aynı bırakmak şartıyla diğer rakamları ikişer alt, birer alt veya birer üst veya iki alt veya üç üst olarak değiştirerek oynayacaksınız. Yani altısını birden yazmayın demek istiyoruz yani. Burada da diyoruz yine aynısını yani. Burada da yine iki tanesi sadece aynı bırakmaya çalış. Diğer rakamları ikişer alt veya ikişer üst. Herhangi bıraktığın sayıdan sonra ikişer alt veya üçer alt veya üçer üst oynamaya çalış. Ve buradaki yazmayın şeklini tabii ki bozmadan yapmanızı öneriyoruz. Salı günü Süper Loto'da görüşmek üzere. Hoşça kalın. Herkese bol şanslar diliyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.